Değerli arkadaşlar merhabalar, günaydın. Şu an gecenin en karanlık anı diyebiliriz. Huzurlu bir anda sizlere kısa bir video yapmak istedim. Bu hafta biraz programlarım yoğun olduğundan dolayı sizlere çok fazla yardımcı olamayacağım. Ama şunu takip etmemiz lazım. Bildiğiniz üzere bugün 3 Ekim 2023 enflasyon verisi açıklanacak saat 10 civarında. Tahminlere göre İTO tahminine göre açıkçası 5 nokta küsür, yani 5'in biraz üzerinde, ama diğer analistlerin tahminlerine göre de %5 civarında bir oran bekleniyor. Aşağı yukarı 6'ya kadar olabilecek oranlarda ben bir sıkıntı görmüyorum. Fakat 6 ve üzerindeki rakamlarda gerçekten şöyle bir sıkıntı doğacaktır. Yine ay sonunda yapılacak olan PPK'nın faiz kararını olumsuz etkileyecektir. Yani şu anlamda olumsuz etkileyecektir. Belki 5 ve üzerinde bir faiz arttırımıyla yola da devam etmek zorunda kalacaktır. Ama 5, 5,5'a kadar olan oranlarda ise bu daha makul ölçüde kalacaktır diye ümit ediyorum. Bunun dışında biliyorsunuz işte 3. çeyrek bitti, bilançolara başlanacak ay sonu itibariyle tekrardan. Ay sonu gerçekten hareketli olacak. Hem faiz arttırım kararı hem bilançoların gelmesiyle beraber bu aradaki geçiş dönemi açıkçası sıkıntılı olup olmayacağı göreceğiz ama buradaki altın oranımız açıkçası 5-5,5. Burayı takip etmemiz gerçekten önemli olacak. Onun dışında haftanın durumunda neler var diye düşünecek olursak takımlarımız malum uluslararası müsabakaları var futbol takımlarımız. Bunların performans fiyat odaklı sonuçlarını göreceğiz. Onun dışında da bilançoları beklemekten başka bir program gözükmüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.